Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere dün takım çarpışması dereceli modu sıfırlandı. Ve ben de onunla alakalı bir kill montaj yaptım. Öyle bir izleyin. <laughs> İyi seyirler diliyorum ve bundan önce arkadaşlar bilmiş olduğunuz üzere ve her videonun altına koyuyorum. Bir Instagram hesabım var @redkitff diye. Hemen ona bir göz atalım. Evet arkadaşlar, <laughs> Instagram hesabım görmüş olduğunuz gibi böyle böyle videolar paylaşıyorum bazen. Yeni başladım buraya video atmaya da. YouTube'da görmediğiniz videoları buraya atıyorum arkadaşlar. Yani aynı videoyu atmıyorum buraya. Burayı da takip ederseniz cidden çok sevinirim. Böyle videolar çekiyorum. Destek ederseniz, destek verirseniz cidden çok sevinirim. Hadi geri <laughs> Free Fire'a geçelim. Dediğim gibi arkadaşlar işte orayı da takip ederseniz cidden çok mutlu olurum. Buraya da abone olursanız, yorum atarsanız cidden çok sevinirim. Hadi bakalım, çok uzatmadan iyi seyirler diliyorum. Videomuza geçelim.
Efsane ol.
Efsane ol.
Make the ground shake.
Call it how it is. Hendrix. I promise you, swear. Yeah, 50. Yeah. Percocet, yeah. Miley Percocet, Percocet, yeah. Miley Percocet, Rep the set, yeah. Gotta rep the set, gang, gang. Chase a chick, chase. Never chase a bitch, chase no bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask, bitch. Mask on, fuck it, mask on, mask on. Percocet, Miley Percocet, Chase a chick, chase. Never chase a bitch, chase no bitch. Two cups, post up with the gang, gang, gang. From food stamps to a whole nother domain. Out the bottle, yeah. I'm a living proof, so ain't compromising, half a million on the coupe. Gang, gang. Drug houses, wow. Looking like Peru, whoa, whoa, whoa. Graduated, I was overdue. I'm gonna do. Pink Molly, I can barely move. Ask about me. I'm gon' bust a move. That young Pluto. Red James, 33 chains, 33. Ocean now, cruising Biscayne, yeah, fine. Top off, yeah, that's a liability. Big burn. Hit the gas, boosting my adrenaline. Big fine. Percocet, yeah. Miley Percocet, big fine. Percocet, yeah. Miley Percocet, big fine. Rep the set, yeah. Gotta rep the set.